Tamam. Burada.
Hadi Yade ile birlikte o evi düzenleyelim Asya.
Tamam. Burada zürafa var, gözlük var, bir tane daha zürafa var.
Kediyi buraya koydum.
Kedi.
Aa, kediyi dolaba koymuş.
<laughs>
Orada da ve orada. Kova düştü.
<laughs> Kovayı da koyabilirsin.
Bunları çamaşır makinesine koyalım.
Hayır düşer düşer.
Düşer mi? Aa, Yade ne güzel düzenlemiş. Sepetin içine neler koydu? <laughs> Bakayım sepetin içinde neler var.
Bunları ay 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 nereye gitti?
Asya bak.
Ha, burada.
Ay döküldü.
Bakın. Bunları da çamaşır makinesine koyacağız. Koyduk.
Ben, ben de sıra ben de.
Şimdi tamam.
Yade de koyacakmış.
Tamam.
Aa, Yade bardak koydu çamaşır makinesine.
<laughs>
Kız bardak konur mu? Çamaşır makinesine elbise koyalım. Ayakkabı da koyabiliriz.
Evet, ayakkabı da koyabiliriz ama
Barbie bebeklerin elbisesi nerede, onları koyalım.
burada.
Aa evet, eteğini çıkar.
Burada. Tamam, çıkartıyorum. Çıkartıyorum.
Hadi Barbie bebeğin kıyafetini koyun birlikte.
Dikkat. Üstüne koyalım.
Yade'ye de göster.
Ben de yapabilir miyim?
Tamam.
Ben koyacağım.
Sen onu.
Tamam, Yade yapsın.
Ben de bunu koyayım. Ay. Ben de bunu koyayım. Ay, çıkartacağım ama nasıl çıkartacağım bunu? Çıkartıyorum. Aşağıda. Çıkartamadım. Aa, burada şey varmış.
Tamam, şimdi e, aç bakalım makineyi. Hayır hayır, düğmesine bas çalışsın. Deterjan attın mı içine?
Ee, bunu koyalım.
Deterjanı nerede Asya bunun?
Bunda.
Bak deterjan burada bir tane.
Aha. Bir tane hmm, ee, ay düştü. Burada da bu neymiş?
Dur dur.
Bu da Barbie'nin şeyiymiş.
Al bakalım. Bir tane daha deterjan var. Deterjanları onun üstüne koyun, düzenleyin.
Tamam. Ay koyamadım.
Ha burada bu da.
Aa evet, bak başka da vereceğim. Dur bakalım.
Aa, burada da varmış.
Evet, onu da koy.
Nerede?
Tamam.
Bunu da yan yana koyun bakalım. Çekil Asya şöyle.
Tamam. Eyvah tamam.
Heh.
Diğerlerini de koy.
Nerede?
Burada.
Bardağı koyayım bardağı.
Aha, aha bu düşmüş. Baksana bu düşmüş.
Ay sabun bu.
Evet, o sabun, onu buraya koyabilirsin.
Nereye? Buraya mı?
Hayır hayır bak. Şuraya.
Buraya mı?
Evet.
Ben de düzenledim evlerimi. Evlerimi düzenledim mi? Gördün mü?
Çok güzel oldu. Şimdi al bakalım Yade şampuanı. Banyoya koy.
Şu banyoya koyacaksın. Şu, şuraya koy.
Evet, buraya koyuyorum. Banyoya koy.
Buraya koy, tamam mı? Buraya koyacaksın.
Bak bir tane daha şampuan var.
Buraya koy, buraya koy.
Başka.
Ay işte.
<laughs> Şans. O şampuanı da al. Şuraya koy. Oldu. Aferin. Bir de başka şurada sabun vardı. Onun mavisini de koyacağım.
Bak bakalım Barbie'mizin aynası. Bir de tarak.
Aha, bir tane daha buldum bak, gördün mü? Al bunu da bakalım.
Şöyle mı? Şunu
O ütü. Ütü yapmak için. Bak bunu açabilirsin, gel. Bunu açalım.
Aha, burada da var.
Koy bakalım onu. Dur.
Bunu sıkıyorum.
koyamıyorum. Ay bu burada.
O oraya koyulmuyor. Dur bak bunu açalım. Bak burada ütü yapılıyor. Nerede ütümüz bizim? Hadi ütüyü bulalım. Ha, buldum bak.
Aa, bunu getir. Hı? Ay.
Neyse de şu suyu galiba. Ya da nasıldı? Burasıydı. Anne bak bu da elimde.
Tamam Asya, kıyafetleri çıkar bakalım çamaşır makinesinden.
Tamam, olmuştur. Ha, olmuş.
Tamam, şimdi kurutalım onu.
Tamam, kurtarayım. Nerede koyayım?
Nereye assak acaba?
Ee,
Buraya asabilirsin. Kurusun, sonra Yade onları ütülesin, tamam mı?
tamam. Şuraya koyalım. Heh, tamam, kurusun.
Al bebeğimizi banyoya götürün, banyoda yıkayın.
Tamam.
Çok saçına bak. Ay nasıl karışmış. Çok kötü olmuş. Tara onu.
Hadi onu banyoda kıyalım.
Evet, yıkayalım onu.
Hadi kıyalım, çok güzel olmuş.
Tamam.
Bak buraya koy, tamam mı?
Böyle koy. Burada kalsın. Ayakta kalacak.
Açın bakalım çeşmeyi.
Çeşmeyi açıyorum. Açtım. Yine batırıyorum. Battık. Bir de şey yapalım.
Hadi yıkayın.
Tamam.
Yade de sonra tarasın, tamam mı?
Tamam.
Ha, burada, burada sana.
Şeyimi koyayım.
Evet.
Koyayım.
Aa!
<laughs> Şimdi itle, al itle.
Aa, bunları ütüleyebilirsin, evet.
Yaptım.
Tamam. Diğerini de ütüle.
Kovaya koydum bunu. Kovaya koyacağım bunu.
Tamam.
Saçını kurutayım bu kadın.
Tamam, tamam.
Aa, aa, bir şey gelmiş.
Aa, o kedi kızın kolyesi değil mi?
Bunun, bunun bu. Aa, çıkamadım.
Tamam, Yade ütüledi Asya. Sen de bebeğin saçını tara istersen.
Tamam, takacağım dur.
Al.
Tamam.
Bir tane daha tarak vardı. Nerede? Bak.
Şurada ya ben.
Al. Al bakalım Yade.
Saçımı kurutayım.
Bir tane daha var.
Saçımı kurutuyorum.
Tamam.
Ben saçımı kurutuyorum.
Kurut. Al.
Kuruttum. Bir de tarak lazım bana. Tarak nerede?
Bak burada.
Heh.
Yade de bunu alsın.
Orada evet.
İkiniz birlikte tarayın, olur mu?
Tamam. Bir de şu olsun, şu daha güzel. Seviyorum. Bir de şu. Ay nereye gittik? Heh, dur. Seviyorum. Ters bir şey. Seviyorum. Kurutayım şöyle. Tamam, kuruttum.
Kurutuyorum.
Tamam Asya'cığım.
Ben kuruttum.
Şimdi kıyafetini giydirin birlikte.
Tamam, kıyafet.
Yade'ye ver.
Ver.
Bebeği ver Yade'ye.
Ver.
Dur ben yapayım.
Hangisini giydirmek istersin?
Şunu.
Pembe mi, mavi mi?
Pembe mami.
Tamam.
Bu üst buraya mı?
Hayır.
Asya sen göster arkadaşına.
Altı altı.
Ay yapalım.
Girdemiyor.
Dedemiyor.
Tamam, Asya'ya ver, Asya giydirsin.
Dedemiyor. Bu da güzel.
Diğerini de sen giydir istersen, al. Bir tane daha var.
Tamam tamam.
Ayakkabılarını çekeyim mi?
Çıkar. Çıkıyor mu?
Çıkmıyor. Ay.
Çıkmıyor mu?
Çıkıyor. Çıkıyor mu? Ay.
Çıkmıyor. Çok sert o.
Çıkıyor.
Bak bu bebeğe güzel bir ayakkabı giydirebilirsin. Bak bir tane çok güzel kırmızı ayakkabı buldum.
Aa, çok güzelmiş.
Evet, topuklu.
Bana da bu.
Onu ver, Yade giydirsin Asya'cığım.
Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Ver bebeği.
Bana da bu.
Tamam.
Bana da
Tamam, başka giydir. Bak orada kırmızı var.
Kırmızı alakı diyeceğim ben. Ay çok açık.
Bunu da giydiriyorum. Giydirdim. Heh, giydirdim.
Tamam, ayakkabı seçebilirsin Asya oradan.
Giydirebilir misin?
Evet.
Tamam, giydirelim. Şöyle koy bakalım. Şuraya. Evet. Bu.
Şuradaki ayakkabıları seçeceğim.
Tamam.
<laughs>
Asya bunu giydirir misin?
Tamam.
Fil bu.
Ayağına.
Ay. Ay.
Fil bak fil. Fil.
Evet.
Evet, fil.
Evet, onu geri tak yerine.
Al bunu da.
Onu da mı? Tamam.
İkisini ayağına giydir bakalım.
Tamam. Ayağına giy.
Benim bana vereceksin onu. O ayakkabılarını.
Olmuyor mu ayağına?
Olmadı. Bu bak.
Aa, bebeğin ayağı kocaman o zaman.
Aa, bu kırılmış bak, gördün mü?
Onu giydir. Ya da pembeyi giydir. Bak bu daha güzel olur. Değil mi Yade?
Ay, giydirdim ama olmadı. Heh, böyle olur sadece dışı ama olmadı ki.
Ben kalacaktım.
Bak bebeğin ayakkabısını giydirdim, gördün mü? Kırmızı.
Hadi ver.
Ah.
Evet. Geçeyim onu biraz. La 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 la.
Ama kıyafetini giydirmemişsin.
Ay.
Çıplak kalmış. Gel giydir.
Annesi dedim giydiremiyorum ki.
Al, eteği burada kalmış. Asya sen yardım et arkadaşına.
Dur, ayakkabısını giydireyim bunu. Giydiriyorum.
Sen de sen.
Tamam. Ver bana. Şuraya koyalım. Ver.
Koyalım da.
Böyle ayağından geçireceksin. Tamam mı?
Koyamaz. Ben de bebeğin ayakkabısını giydirdim bak. Ben de giydirdim.
Bak gördün mü nasıl oldu? Heh.
Bak ben de bunu giydirdim.
Al bakalım.
Ben de bunu giydirdim bak.
Evet, güzel olmuş.
Bak.
Bu bak.
Bu.
Farklı farklı ayakkabı giydirebilirsiniz. Bir sürü var burada.
Tamam, bir sürü.
Ay.
Bak yeşil var.
Aa, burada da mor var. Mor var burada da. Bir de sarı var.
Evet.
Düğme dedim. Şimdi de de belirli. Şimdi çişardı var.
Hmm.
Dedim var dedim. Ay. Böyle gidebilir. Şey, ben biraz kayacaktan kaymak daha çevirsene şöyle.
Tamam, çevirelim. Yade kaydırağa binecekmiş. Dur bakalım.
Ben de bileceğim.
Çekil oradan Yade. Bebeği alın. Şu büyük bebeği alın. Kocaman bebek ezilmesin.
Tamam.
Gel.
Buraya koyalım.
Gel buraya. Hadi.
Tamam.
Yavaş yürüyeceğim. Yavaş yürü ayağına
Bakmasın şöyle.
Gel. Çevirdim.
Sen sen de kay. Çok güzel. Ben şuradan kayayım. Ben de ben de kayacağım. Kedimi başımı oraya götüreyim. Açar oynayabiliriz. Ben de adını çağıracağım.